Beş Türk devleti sayar mısınız?
Beş Türk
Beş Türk devleti.
Azerbaycan, Pakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan, sayayım daha var çok da.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
İran-İsrail hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne desem azdı bu şerefsizler. Sözde yayınlıyorsunuz değil mi? Azdı bu, belasını bulacak inşallah. Evet. Çağırsalar şimdi ben de giderim.
Gidersiniz yani.
Tabii, seve seve.
Teşekkürler.
Kulaklarım ağır duyuyor. Hangi?
İran-İsrail savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim?
İran-İsrail savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi anlamadım ki, kulağım ağır duyuyor.
İran-İsrail savaşı.
Vallahi İran İsrail savaşına ne diyeyim? İran'ın salaklığı diyeyim, affedersin. O kadar cephanenin içinde bir devletini koruyamaz mı insan? Türk milleti olsa dakikada temizler onları. Yazık, dünyada katliam yapıyorlar. Siz madem ki çekim yapıyorsunuz, şu kiraları düşürttürün bir. Sayın Cumhurbaşkanı'na iletin bunları da. Millet perişan vallahi. Kiralar, okul, marketler. Marketlere hiç dur diyen yok. Adalet lazım. Türk milletinin ayakta durması için. Doğru mu?
İsrail savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi bir şey değil kızım. Ne düşüneyim yani? İsrail rastgele vuruyor yani. Şimdi de sıra Türkiye'ye geldi herhalde, tahminim, bilmiyorum. Öyle diyorlar. Kızım ben konuşamıyorum yavrum, tamam kızım.
Teşekkür ederim. İran-İsrail savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne diyeyim ben, kulağım duymaz, gözüm görmez yani.
Yani Düşünceleriniz nedir?
Ben ihtiyarım.
Düşünceleriniz nedir?
Düşüncelerimiz Cenab-ı Allah hepimizin başına hayır getirsin, başka bir şey yok.
Teşekkür ederim. Sırrı sizce nedir?
Saygı ve sevgidir.
Peki yeni evli, evlenecek çiftlere ne, ne tavsiye verirsiniz?
Yavrucuğum ben tavsiye yani on yıl oldu ben ayrılalı. Ee, saygı duymasını tavsiye ederim. Ne bileyim, başka bir şey diyemeyeceğim.
Ya bu e, erken boşanmalar oluyor ya, biliyorsunuz artık gençler.
Evet, evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Katılabilirsin. Yani o bilmiyorum. Ee, sabredemiyorlar, sorumluluk almıyorlar. Erkekler olsun, bayanlar olsun. O diye düşünüyorum ben. Temel kaynak o.
Teşekkürler. İran-İsrail savaşı hakkında.
Ne diyeyim, ben yaşlı kadınım. Allah ıslah etsin. Ortalığımıza dirlik düzenlik versin yavrum. Rabbim
İsrail, İran hakkında. İran-İsrail savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok kötü şeyler düşünüyoruz yani. İnşallah sonu iyi olur. İnşallah Türkiye'ye sıçramaz ateşi yani. Hayırlısı canım.
Teşekkürler.
Beş Türk devleti sayar mısınız?
Beş Türk devleti, Uygur Türkleri, Göktürk Türkleri, Hun Türkleri, eee, Selçuklular, Osmanlılar.
Teşekkürler.
Dur gitme. Şey diğer son
Türkiye'nin ulusal çiçeği hangisidir?
Ulusal çiçeği.
Gül, karanfil, lale.
Karanfildir bence.
İsrail Savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İran, İsrail.
Evet, savaş hakkında.
Savaş hakkında inşallah İran yenebilir yani İsrail'i, kafiri. Bütün Müslümanlara her tarafa yani musallat oluyor. İnşallah bizim Türkiye'ye olmaz. Oldu. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İsrail'in ne düşünecek ağzını yedim.
İran-İsrail Savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Terbiyesizlik zaten o İsrail'i her tarafı mahvetti. Hele şeyi öbürünün adı neydi? Önceki olan savaşın adı neydi ki? Ha Gazze. Hele Gazze'mizi tüm bitirdi. Çocuklarımızı tüm bitirdi. Rabbim bildiği gibi yapsın. Cehennem ateşine düşsün hiç kalkmazsın. Gözü zaten Türkiye'mizde onun. Rabbim bildiği gibi yapsın onu.
Teşekkürler.
Hadi şimdi.
Mutlu evliliğin sırrı sizce nedir?
Çok güzel. <laughs> Mutlu evlilik çok güzel.
Kaç yıllık evlisiniz?
kırk.
Peki bunun sırrı nedir?
Vallahi birbirini anlamak, anlaşmak, güzel geçinmek. Birin konuşurken birin konuşmayacak, birin kızdı mı.
İran-İsrail Savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gazne. İçim yanıyor. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Oradaki Müslümanların vebalini Rabbime sordukları vakit nasıl cevap vereceğiz bilmiyorum. Elimizden de hiçbir şey gelmiyor.
İnşallah Allah'ın izniyle en iyisi olur.
Öyle. Keşke.
İran-İsrail Savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç Müslüman olarak güzel düşünmüyorum. Yani olmamasını istiyorum. Hani Türkiye açısından da zor olacağını düşünüyorum. Hani Allah Türkiye'mizi korusun istiyorum. Yani güzel şeyler olsun istiyorum. Bu kadar.
Teşekkürler. İran-İsrail Savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani hayattan biz hiçbirimiz memnun değiliz. Başımızdakiler mi eğitemiyor, biz mi eğitemiyoruz bilemiyorum. Yani bundan dolayı da bir şey demek istemiyorum. Bir cümle kurup, bir cümle işte kurmak istemiyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. İran-İsrail Savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah o İsrail'i kahru perişan eylesin. İnşallah son noktayı o gazeteci diyor ya, hedef final Türkiye değil. O finali biz yapacağız. Türkiye yapacak. O Filistin'in, o Gazze'deki o Müslüman kardeşlerimizin ahı inşallah onların şiisini biz alacağız. Rabbim bizlere nasip eylesin.
Allah'ın izniyle de o finali de biz yapacağız. O Gazze'li kardeşlerimizin de inşallah ahını yerde bırakmayıp onların hesabını Allah'ın izniyle biz soracağız. Bitti.
İran-İsrail savaş hakkında, hakkında ne düşünüyorsunuz?
İsrail kafir. Kafir olduğunu bilmiyor musun İsrail'in? İsrail.
Yani savaş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah onların kahri perişan der inşallah. İsrail'e Allah kahri perişandır. Birlik beraberlik olmak lazım. Müslümanlar birlik beraberlik olması lazım. Birlikten güç var.
Bunu söylediği sözlere ben imza atıyorum altına. Aynı.
Siz de bir şeyler söyleyin.
Aynı kafirlere, kafirler, Müslümanların en büyük düşmanı İsrail kafirleri.
Allah fırsat vermesin o. Onlara var ya, Allah fırsat vermesin kurban olduğum Allah. O kafirlere.
Miyim?
Evet.
İran-İsrail savaş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi onlar bizi savaşa çekmek istiyorlar. Bize girmek istemiyor.
Teşekkürler.
Ne bu?
Kayseri'nin.
Evet, söyle.
Afyon'un sucuğu ve pastırması tescillendi ama Kayseri'ninki tescillenmedi. Neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Ya ben Afyon'un sucuğunu yedim, güzel ama Kayseri'ninki daha güzel. Ya mesela Şahin sucukları olaraktan pastırma daha güzel. Afyon'unkini hiç yemedim yani, duymadım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki tescillenmeyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya tescillenmesini
Kayseri neden tescillenmedi?
Kayseri dün onu internette okudum da unuttum şu anda. Yani daha önce bir tescillenmiş. Sanayi Odası açıklama yaptı. Şu anda yani bir yorum yapamıyorum. Fakat ben Kayseri pastırmasını, sucuğunu teş, teş, tasfiye ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Kartımızı güveniyor musunuz diye soruyoruz.
Güveniyorum. Müslümoğlu, Şahin sucukları.
Peki ne sıklıkla sucuk ve pastırma tüketiyorsunuz?
Vallahi ben haftada her gün yerim sucuk yani.
Pastırma peki?
Basma kendim yapıyorum.
Fiyatları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya piyasaya göre inan yemler pahalı. Pahalı olduğundan biz de bu işle uğraştığımız için. Yani Müslümanın sucukları güzel. Şahin'inki de yani.
Peki pastırma tescil aldı, Afyon pastırması ama Kayseri henüz
Teşekkürler.
Kayseri'yi tutmaz.
alamadı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, sucuk Afyon'un mu Pa- Kayseri'nin mi?
Alamadı.
Kayseri.
Teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.